Hop. Herkes başıma toplandı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyuna başlıyoruz.
Bas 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 bas. Bas parayı.
Oyun ismini hatırlamıyorum şu anda.
Bir daha bas. Oh.
Ama birazcık deneyimleyip oynadım.
Ve evet.
Oyun şey gibi.
Arkadaşlar üç
Oyun bildiğin G T A Chinatown Wars gibi.
ne olacak? Hop bas. Evet, şu anda üç doğal afet arkadaşlar ve bakalım başımıza neler gelecek.
Bir dakika.
Lütfen kum veya kar fırtınası gelmesin çünkü gerçekten. Dört mü? Lan dört. Lan! Lan nasıl dört?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Aa, hatayla bomba attım. Bombalara ihtiyacımız var yani belli bir zamana göre. O arkadaşlar, şimdi bu adamlar çeteler arkadaşlar yok, yok ediyoruz. Birazcık
Neredesin?
şey var arkadaşlar, araba var bunlarda. Hemen öyle aman aman aynı G T A oyunu değil yani. Anam anam, bölgeleri alamazsak işim biter.
Eee işte bu. Tamam.
<clears throat>
Başımıza neler gelecek arkadaşlar. Dört doğal afet birden. Bizim umurumuzda değil. Bakın arkadaşlar, arabayla geziyoruz. Dört tane.
Arkadaşlar burada e, Hoi dört
Anne gel gel. Gel yanardağ kaçalım. Evet evet evet. Bence.
kaydetmem silinmiş, respawn olmuş.
Tsunami de geliyor. Anne tsunami geliyor. Yanardağ atlıyoruz. Gel çabuk. Anne gel buraya. Kaç kaç kaç.
Alıyorum alıyorum alıyorum. Aldım bölgeyi.
Çok iyi. Lan ne oluyor? Lan su baskını dolmuş. Su baskını dolmuş. Hayır. Hayır. Anne. Aa, geldiler.
Geldiler. Tamam.
Anne su hala yükseliyor. Bu su nereye kadar yükselecek? Yanardağ su bastı lan. Aha durdu. Tamam. Sakin. Oha çok iyi. Şu anda
Geliyoruz arkadaşlar şimdi. Elimiz zaten diğer çeteleri falan bitirmek. Şimdi bu adamları buradan Semih zaten belli başlı adamlar da aha. Aha. Geliyorlar.
öleceğim gibi. Biraz gel lan, hala çıkıyor. Heh, tamam.
Bu bölgeyi kendi elimize geçiriyorum. Evet, bu bir.
Oha.
Bir kişi daha var mı? Yok.
Bayağı bir doğal afetten sağ kurtulduk şu an.
Sanırım. Şimdi geliyoruz. Bu adamların işini çatır çatır bitirmemiz gerek.
Ben göremedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama.
Oy! Oy! Kaçmamız gerek.
Sarsıntı sesi geliyor. Evet.
Alalım öyleyse. Şu adamları da bu bölgeden temizleyelim bir. Abi!
Ama oyun hala bitmedi.
Fena.
Hala bitmiyor abi. Çok sinir bozucu.
Oyun fena yani. Bayağı fena. Oy! Oy! Uşağım. Ordulara bak da. Ordulara bak da. O ordunun buralar benim.
Bu yaz fazlasıyla iyi. Storylerin için iki gigabayt internet ve daha fazlası.
İçecek ve ve şifreleri beraber okut. Daha çok hediye kazan.
De öl.
Yeni bir maceraya siz siz olun.
Öl onu. Hmm.
Hazır olduğunuzu.
Oy.
Başlayalım.
Oy. Bu adamları cidden zor bitirdim ya. Oy.
Yakında çıkıyorum, bekle beni. Gemide değiliz artık kardeş. Karadayız.
Zorlandım arkadaşlar. Cidden yani büyük bir savaş yaşadım ben bu adamlarla. Bitirdim yani.
Kendimi kabul ediyorum.
Öldüler. E bu bölgeyi geçelim elimize, tamam. Böyle kocaman bir çete olmaya çalışıyoruz. Ve biliyorum ve arkadaşlar çetelerimizle beraber arabalara binebiliyoruz. Bu da çok güzel fikir ama hepsine binemiyoruz.
Mavi önemseme, toksik fikirler bunlar.
Şimdi şimdi ve o bölgeyi de aldık.
Başardık ve
Şurayı da alalım.
yabancı birisi, güzel. Bu annemin gerçekten profesyonel bir oyuncu olduğu.
Bom bom bombalamam. Savaşa. Doğruca savaşa.
Burada sokak futbolu var.
Evet. Cidden bayağı iyi bölgeler alıyoruz. Şu anda bayağı ileri gittik yani. Şu oraya girsek arada bir şey yok zaten.
İkimiz oynayalım anne. Sen bana şut çek.
Geliyorum.
Var mısın?
Arkaya şöyle bir dolanayım.
Annem bana
Ay çeteler. Hızlansanıza. Size on saat bekleyemem. Cidden Chinatown Wars'a benziyor. Bakın mesela. Şundan bir örnek vereyim. Mesela bunun dört kişi bindi, dört kişi dışarıda kaldı. Ama aracın sekiz bin gücü var.
geçtim deniz takımı.
Geliyorum. Ha, turuncu bölge, turuncu bölge. Bu adamların işini fena bitirmem gerek.
Evet, annemi bekliyoruz. Evet, devam ediyoruz ve
Gelelim arkadaşlar öyleyse şöyle. Al, çekil.
tamam.
Hmm. Orduları seziyorum. Ordu demeyeyim de çok pardon yine.
Anne hazır mısın?
Arkadaşlar şimdi ben bu adamları bayağı bir faka bastırmam gerek.
Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ronaldo!
Geliyorum. Geliyorum hadi. Hadi işiniz bitecek. İşiniz bitecek. Hayır ben ölüyorum, ben ölüyorum. Öleceğim arkadaşlar.
Gol attım vallahi.
Öldüm.
Tamam. Evet.
Ne bilen varsa bilsin ve
Bana gol atmayı deneyecek. Anne yolla. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
gidiyorum arkadaşlar. İşim aşırı zor.
Aha geliyor. Aha geliyor. Anne basılı tutacağız şut çekmek için. Hop topu kurtardım anne, geç kaldım. Hop. Lan! Lan!
Almadık. Oha. Adamın yaptığı şu çetelere bakın ya. Hayır yani.
Tamam.
Annem, tamam annem de şu an anne geç kaleye geliyor.
Umum.
Tamam dur.
Oha.
Tamam tamam. Ee, tamam çek, atıyorum topu.
Hakikaten oha yani.
Bir, iki, üç, şut! Ve annem kurtarıyor. Annem topu kurtardı.
Öldüm arkadaşlar.
Helal olsun. Vallahi annem topu kurtardı.
Öldüm.
Tamam ben kaleye geçeceğim.
Yani bu oyunun zorluğu bayağı fazla. Yine battle diyorum.
Anne orası çok şey. Oradan mı atacaksın? Ne yapıyorsun anne? Hop.
Açılsa şu oyun.
İzin vermem ki.
Benim telefonum gece şey yani.
Tamam annem kaleme gelsin ve şut çeksin bakalım ne yapacak. Anne hala şut çekebilirsin. Hadi attım. Aha annem topa vurdu. Annem geliyor. Annem.
Geliyor, açılır inşallah ekran.
Lan. Bu oyun çok saçma. Bu oyun, bu oyun çok saçma. <laughs> Evet şu anda annem iki bir önde arkadaşlar. Tamamdır. Dur. Bekle. Hayatımın şutunu çekeceğim arkadaşlar. Hayatımın en büyük şutunu çekeceğim. Dur bakalım. Şimdi şöyle bir tık vuralım. Hazır mısın? Geliyorum. Hop. Ee, dur gelemiyorum. Hop geldim. Vur. Aa, olmadı. Bir tane daha atıyorum. Bunu da tut. Attım. Tut. Helal. Bir tane daha atıyorum. Onu da tut. Hop. Tut. Tut. Oo helal. Bir tane daha atıyorum. Onu da tut.
Evet geldim. Şimdi bu adamı indiriyorum ve
Oy. Bir tane daha geliyor. Tut.
şunu da vuralım.
Aa.
İçinden işte arkadaşlar malzemeler geliyor. Armarınız geliyor.
Kaleci. Vallahi helal olsun. Annem gerçekten güzel kaleci.
Evet, ilk bölümü böylece bitirmiş olduk.
Ben annem gibi bu oyunu oynayamıyorum açıkçası. Yalan yok.
Arkadaşlar evlerde böyle sandıklar var. Sandıkları
Ben kalede duracağım. Hadi gel. Hadi bakalım gel. Anne top.
şimdi bu adamların işini tamamıyla bitirdik. Yine hızlı başladık.
Anne topa vuracağım.
Arkadaşlar bu arada
Ayakla vuracağım ona. Aynen.
e, video zaten çoğunu...
Vuramıyor.
Oy!
Vuramıyor topa.
Sen kimin sen kimin neysin?
Top anne. Anne ne yapıyorsun?
Git.
Vur şunu. Ah.
Git benim buramdan git.
Hadi şut çek.
Burası benim bölgem, git.
Anne orası kale değil. Anne orası kale değil. Aa annem geliyor.
Bitti. İşi bitti.
Hayır. Hop. Kaydım.
Yok artık LeBron James geliyorlar.
Ya hayır. Arkadaşlar topa vurulmuyor. Topa vurulmuyor. Topa vurulmuyor. Evet arkadaşlar bugün annemle birlikte annemin
Ve bir bölgeyi daha ele geçirdik.
Oyunları oynuyoruz. Annem gerçekten futbol oyununda başarılı. Veya ben aşırı kötüyüm. <laughs> Çünkü ben futbol oyununda ilk defa oynadım.
Evet.
O, olabilir diyor ya. Aşırı kötüyüm diyorum, olabilir diyor ya kadın. Ne kadar acımız. Ne kadar acımız. Tamam neyse.
beş dakika kaldı diyor.
Beğenmişsiniz.
Öyleyse arkadaşlar biraz daha hızlı ilerleyelim.
Bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve şuradaki var böyle.
Şimdi beş dakika kaldığı için pek aman beş dakika kalmış tüm şeyleri bitireyim diye şey yapmayacağım.
Hiç dertlenmeyeceğim. Ben ikide bir yukarı bakacağım. Ama, ama birkaç tane yer bitirip anam anam unutuyoruz. Unutuyorduk az kalsın. Ve bu, bu bölgeyi de kendi elimize geçirmiş olduk. Şimdi geliyorum. Şuradaki orduları da indirip artık oyunu kapatıyorum. Bitiriyorum. Cidden ölüyorlar, ölüyorlar, ölüyorlar. Şuradaki güçlerimizi de şey yapalım. Tamam. Bu bölgede bizim elimize geçti. Şimdi de belki bu oyunu isteyenler olacaktır arkadaşlar. Geliyorum. Pardon, geliyorum. Oyun ismine bakın diye. Sırf siz oyunun ismine bakın diye. E, kaldır diye şey yapıyorum da gerçekten kaldırmayacağım. İsmi Grand Wars Mafia City'ymiş. Bunu yazın ve indirin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hemen umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.